Merhaba. Her gün duyduğumuz ama belki de tam olarak ne anlama geldiğini bilmediğimiz bir kelime var. Enflasyon. Peki, enflasyon tam olarak nedir ve hayatımızı nasıl etkiler? En basit tanımıyla enflasyon, fiyatlar genel seviyesinin sürekli olarak artması ve paramızın alım gücünün düşmesidir. Düşünün ki, geçen yıl cebinizdeki 100 lirayla bir market sepetini doldurabiliyordunuz. Bu yıl ise aynı sepeti doldurmak için 120 liraya ihtiyacınız var. İşte bu aradaki 20 liralık fark enflasyonun en somut etkisidir. Peki, fiyatlar neden sürekli artar? Bunun birkaç temel sebebi var. Birincisi, talep enflasyonu. Piyasada bir ürüne olan talep, o ürünün arzını aştığında fiyatlar yükselir. İkincisi, maliyet enflasyonu. Üretim maliyetleri, yani enerji veya hammadde giderleri artarsa, şirketler bu artışı fiyatlarına yansıtır. Ve son olarak beklenti enflasyonu. Eğer insanlar gelecekte fiyatların artacağına inanırsa, bu beklenti bile tek başına fiyatları artırabilir. Enflasyonun en büyük etkisi alım gücümüzü eritmesidir. Maaşlarımız aynı kalırken temel ihtiyaçlarımızın fiyatı arttığında aslında daha az şeye sahip oluruz. Ancak enflasyona karşı bilinçli harcama yapmak ve finansal okuryazarlığımızı artırmak paramızın değerini korumamıza yardımcı olabilir.